Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben 2020 nasıl geçecek videomda galiba söylemiştim ortezle ilgili video çekeceğim diye. Ama söylediğimi hatırlıyorum. Şimdi size bu şeyleri anlatacağım. Yani zaten 2020 videomda da nasıl geçti videomda da söylemiştim. İlknur Erol, Adana'daki doktorumuz bize fizik tedavi tanısını koydu. Yani hastalık daha bilinmiyor ama konuldu fizik tedaviye gidilecek diye. İşte birkaç ay sonra biz fizik tedaviye gittik. Orada işte dediler ki ayaklarıma baktılar, işte bilmediğim tıp şeyleri <laughs> söylediler. Yani ben bilmiyorum, onlar biliyor. Fizik tedavi doktorları. Yani parmaklarım çekiçmiş. O yüzden böyle bir parmak yeri de yaptılar ortezime. Ayağım için alçıya aldılar. Yani kalıp olarak şey yaptılar. Dondurulabilen alçı galiba. Onun adını tam bilmiyorum. Ayağımın ölçüsünü aldılar. Ona göre yaptılar ortezimi. İşte şimdi bununla gayet güzel yürüyebiliyorum. Yani daha düz yürüyebiliyorum ayağımı kırmadan. Yani bükmeden. Ve arkadaşlar ablam bana dengede durmayı öğretti. Yani ablam öğretti çünkü arkadaşlar ben de dediğim gibi dengede duramıyorum. Videolarımda hep bir yere tutunuyorum başlarken falan. Ablam dedi ki ayaklarını kuvvetli basarsan yere dedi, dengede durabilirsin dedi. Ve ben bunu birkaç kere denedim. Hala da deniyorum. Gayet güzel durabiliyorum yani. Ortezsiz durabiliyorum. Ortezle kendim normal sağlam basmadan da durabiliyorum. Ama ayağımda şey yokken, ortez yokken gayet güzel durabiliyorum. <laughs> Ay heyecanlandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ortezimden devam ediyorum. Ben gerçekten ilk giydiğimde çok böyle değişik hissediyorsunuz. Çünkü böyle şey gibi yürüyorsunuz, penguen gibi ilk denediğinizde yürüyorsunuz. Öyle oluyor. Biraz komik görüntü oluyor ilk denediğinizde. Ayağım ortezin içinden çıkmasın diye şöyle cırt cırtlar var. İşte burada buraları sert. Ben ablamın ayağına kaç kere bastım. Yani kırıldı resmen, ayağı kırıldı. <laughs> Öyle. Sonra arkadaşlar benim ortezimi medikalciler yaptı. Mustafa Medikal. Mustafa Medikal'e selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar yanlış olmasın. Yani yapan kişinin adı Mustafa. O yüzden <laughs> Mustafa Medikal diyorum. Yani medikalci Mustafa, adı Mustafa Asya Medikal. Bunu da annemden öğrendim zaten. İşte ben ilk Lodos Rehabilitasyon Merkezi'ne gittim. O da fizik tedavi yeri yine. Orada hocalarım var benim. Berfin Hoca, Hasan Hoca, bir de Merve Hoca var. Bir de Özgür Yaşam'a gidiyorum ben. Orada da Özgür Hocam var. Hepsine selam yolluyorum. Onları çok seviyorum. Arkadaşlar Merve Hoca'nın çocuğu olacağı için izne ayrıldı şu anda. Çok tatlış bir çocuk olacak. Erkek. Adı Göktuğ. Adı Göktuğ olacaktı, bana söylemişti. Arkadaşlar ben Lodos Rehabilitasyon'a haftada bir kere gidiyorum. Ama şimdi bir ay olarak da Özgür Yaşam'a ben her gün 5 gün gidiyorum. Haftada 5 gün her gün gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu ayağımın nasıl oluşundan sonra anlatacağım size detaylı bir şekilde bunu anlattıktan sonra. Arkadaşlar hareketler yaptırıyorlar bana tabii ki de ayağımın güçlenmesi için. Daha çok bileklerimde sorun var diyorlar benim, bir de parmaklarımda. Böyle yana açtırıyorlar ayaklarımı. Sonra düz bir şekilde yukarı kaldırıyorlar. Sonra ayağım daha çok güçlensin diye buraya top koyuyorlar ve topu sık diyorlar. Veya mesela doktor eliyle tutuyor, böyle bacağını açtırıyor. Sonra merdiven var Özgür Yaşam'da. Orada bana böyle ayağımı kaldırtıp indiriyor. Bir de pilates toplarıyla bunları yaptırıyorlar. Arkadaşlar fizik tedavi hareketlerim böyle genellikle. Bir de yürüme, yan yürüme falan. Şimdi benim ayağım yaklaşık 1,5 sene veya 2 seneden belli oluşuyor. 10 yaşımdan sonra bir değişiklik yaşandı bu ayağımla ilgili. Annem gibi fark etti bunu. Ayağımı yavaş bir şekilde bükerek yürüyordum 10 yaşımdan sonra. Ama bu gittikçe ilerlemeye başladı. Sonra annemgil bunun nedenini öğrenmek için hastanelere gittik. Yani ortopediye gittik ilk önce. Dediler ki burada baş parmağındaki eklemler kapanmış dediler. O yüzden bükükmüş parmaklarım. Yani baş parmaklarım. İşte o yüzden ay yapıştı. Bu arada bu cırcırlar bu polarlara çok yapışıyor.
İşte sonra Mersin'e gittiğimizde beyinle ilgili dediler. O yüzden çocuk nörolojisine gittik. Ama mesela bana bir sürü gen yaptılar. Ama hepsini yapmadılar tabii ki de. Ama bir sürü bayağı bir gen yaptılar. O yüzden hep yani <laughs> bana bir acıdı kollarım. Evet arkadaşlar, Mersin'de bir tane gen testi yaptırdık beyin olarak ama yani hiçbir şey çıkmadı onda. Adana'da da bir kere yaptırdık. Onda da hiçbir şey çıkmadı. Ve böyle durmadan yani koluma zarar gelebilir herhalde. Öyle bir şey düşündüler iğnelerden. O yüzden Adana'da bir tek aşıyla tüm insanın vücudunda 24.000 gen varmış. Gen testi varmış. Yani gen varmış işte. Onun hepsini yaptırdılar ve 6 ay veya bir sene içinde bize gelin dediler. Hala onun sonucu çıkmadı. Merak ediyoruz. Ama iyi çıkacağını düşünüyorum yani. Evet yani umutluyum. Her şey güzel çıktı. Bu da umutluyum yani. Bundan da umutluyum çünkü inşallah gen hastalığı olmaz. Yani hiç bilmiyorum öyle hastalık ama bu ayağımdan dolayı onları öğrendim. Arkadaşlar ilaç derseniz yani benim ayağım böyle oluştu genel olarak. İlaç derseniz ilaçta yine İlknur Erol öğretmenim. <laughs> Ay öğretmenim diyorum, hocam. <laughs> Doktorum. Yani işte bize şey verdi. Bir tane adını çok bilmiyorum hapların ama mesela iki tane ilacın adını biliyorum. Bir tane mor hap var. Onların adını bilmiyorum. Bir tane de turuncu hap var. Onlar öğlen içmelik. Bir tane Bepantol var hap olarak. <laughs> Arkadaşlar şimdi yani reklamlarda Bepantol çıkıyor. Pharmaton aslında benim ilacım ama şey işte kafam karıştı. Hep benzetiyorum onları. Ben 4 tane hap şeklinde kullanıyorum. Bir tanesi de şırıngayla veriliyor. Böyle sıvı bir ilaç. Tadı da çok kötü bu arada. Karnitin deniyor ona. Evet, bir de şunu konuşmak istiyorum. Arkadaşlar benim bu ayağım park edildikten sonra mahalleye çıktığımda, oynamaya çıktığımda benle dalga geçiyorlardı. Evet. Hala da böyle tip tip bakıyorlar. Ve tabii ki de herkes kötü hissedebilir bunun için kendini. Ben de kötü hissediyorum bazen. Ama artık alıştığım için çok bir şey demiyorum. Ama mesela bu sağlık onların da başına gelebilir. O yüzden böyle çok dikkatli bir şekilde pür dikkat onların ayağına, benim ayağıma veya başka sorunu olan kişilere bakmamaları lazım. Yani öyle diyorum. Özellikle ilk başta ben de Suriyeliler dalga geçmişti. Zaten Hepsi dalga <laughs> geçiyor. Hatta burada Türk olan biri de bana sakat demişti ama ben öyle değilim yani. İyileşeceğimi umuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben ortezle ilgili böyle bir video çekmek istedim. Benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.